Merhaba arkadaşlar, bugün yine Kafa Topu 2'deyiz. Bugün sizlerle beraber sınırsız maç yapacağız. Bildiğiniz gibi bugün bu hafta etkinlikte sınırsız bilet verdi. Sınırsız bilet ve sınırsız enerji. Bunun için de yıkımlı ordu olması gerekiyor. Burada etkinlik karakterler var gördüğünüz gibi ama en az 3 level olması gerekiyor. Bizim karakterimizde 3 level şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi biraz oynayacağız. Biraz rakiplerle maç yapacağız. Bugün öyle bir video çekeceğim. Hiç maç videom yok genellikle bu arada. Bugün bir maç videosu yapayım. Bu arada da 38. sıraya düşmüşüz. Millet bayağı kasmış. Yiyip yemek yemiş içmemişler baksanıza ya. Ben puan etkinliğinde oynayacağım. İlk ona girmeye çalışacağım. En az bir 3 puan, 3000 puan kasacağım çünkü. Neyse başlamayalım. Önce bir eğlencelerimizi dolduralım. Bakalım ne var. Klon kaleciyi şuraya koyayım. Burada fazla bir şey yok. Şu bomba alayım. 5 tane. Bir de büyük kafa. Başlayalım. Aa, gücümüz yok. Dur. Güç de almamız lazım. Bir dakika. Güç demişim. P almam lazım. Çıkayım bir. Çık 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 çık. P'siz olmaz. 15 dakika alayım. Zaten video 15 dakika falan sürer. İzleyelim bakalım kim çıkacak rakibimiz. Bekliyoruz. 50 level oldum bu arada. Kim çıktı? Ali Emre 8264. Buradan ona selamlar. İyi olan kazansın bakalım. Evet. Başladı. İlk golü attık 1-0. Kendi attı kendi kalesine. 2-0 oldu. Oo. Çılgın senin. Yanıyor ya. 3-0. Ah, kendi kalemize attık.
Tribünlerde homurdanmalar başladı. Vücudunu siper ediyor adeta. Kalesini mükemmel savunuyor. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Tansiyon özel gücü Direkten döndü.
Oo, güç kullandı. Ve 4-1.
Gol, gol, gol. Çekil.
Harika oldu.
Topu kaybetti. Kafasıyla vurdu. Gol!
Ah, yetişemedik.
Yerden bir şut.
5-2.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Özel güç şu an oynanmaz ya. Zaten yeniyoruz, niye özel güç kullanıyor? Evet, vurdu, bir gol daha ve 6-2 oldu. Evet, harika, 6-2 oldu şu an.
Gidiyor olabilir.
7-2. Bence çık artık ya.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
8-2 oldu.
Çaktı. Maçta son düzlüğe girildi.
O.
Yukarıdan gol peşinde. Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Ah, attı 8-3.
Vuruşuyla gol geldi.
Ama vermem maçı.
Vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman
Ama ısrarla 9-3.
90'a astı. Golü üstten arıyor.
İp ip ip. 9-3 oldu.
Sahada çok buluştu.
Ve 10'a 3. Çift rakamı gördük.
Kaldı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İki oyuncunun da zamanlaması harika.
Hop hop.
Maç bitmek üzere. Alta doğru vurdu.
Ve bitti.
Ve maç bitti.
Evet. Adeta gol yağmuru izledik. İyi oyun diyelim. Şuradan basayım. Basacağım. Oo, gol yağmuru geldi. Yok, top sepeti gol yağmuru. Şuradan arkadaşlar iyi oyun diyelim. Devam edelim. Bu video hep maç videosu olacak. Biraz Onur B'ye 99 başarılar.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Bakalım
Evet, başlıyoruz bakalım.
müthiş karşıladı. Sürekli 90'ı görüyor.
Evet, 1-0 oldu. <clears throat>
Güzel bir kafa vuruşu.
Oo, gol oluyordu az kalsın.
Yukarıdan gol peşinde.
2-0 ve bıraktı. BY 99 senden korktu ve oyunu bırakıp kaçtı dedi. İkinci maçımızı da aldık. Arkadaşlar iyi oyunlar diliyoruz. <clears throat> Evet, şimdi sıradaki maç kim geldi? Deadlaw. Bu beni yener.
Zor bir maç olacak. Süper güçler
Yani adamın nereden baksan 10 tane süper gücü var. Zaten benden de güçlü duruyor.
başlıyor.
Ama deneyelim şansımızı.
Mükemmel savunuyor.
Eğer fark açarsa çıkarız zaten.
Topu kaleye gönderdi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Skor
Attı, 1-0 oldu.
golü üstten arıyor. Şanssız direkt.
Genelde zaten üst üste yendiğin zaman sırf yenilmek için böyle saçma karakterler çıkıyor. Zaten anlamıyorum niye. Bendeki farka bak, bir de adamdaki farka bak ve bizi eşleştiriyor. Ya saçmalık yani.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Sen niye benimle bunu eşleştiriyorsun ki? Ben bu adamı zaten yani güçlerimiz bile aynı değil. Ya bununla ilgili bir şeyler yapması gerekiyor yani mesela. Eşit güçlerde dağıtması gerekiyor karşı oyuncunun.
Ve yine kurtardı.
Attı be. 5-3 oldu. 3 tane gol attı mı? Ben onun gibi olsam gol yemezdim.
Vücudunu siper edip Yukarıdan gol peşinde.
Bence güçlerinden dolayı, karakterinden güçlerinden dolayı yeniliyor.
Zıplıyor ve yine zıplıyor. Kalesinde devleşti. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hop.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman
Neyse, güzel oyunu. Ben çıkıyorum çünkü zorlasam da yenemem. Adamın bana güç farkı var. Güç farkından dolayı yenemem ben onu. Bu kez kim çıktı? Robin bilmem ne sayılar.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Başarılar diliyorum.
Ve zorlamayacak
Ne oldu? Dondu ya. Ha, donduğu için gol attı. Yoksa atamazdı.
2-0.
0 oldu, ne oluyor ya? 2-1. Çeviriyorum ben maçı.
Şansını üst taraftan deniyor.
Donuyor.
Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü.
Evet, hayırdır sana ya. 2-2. O iki golü donduğu için gol attı. Yoksa atamazdı. Şu an yine donuyor.
Adeta bir asker gibi geçip bir gol.
3-2.
Maç
Yani vermem maçı normalde buna.
Arda arda goller. Kafayla topu uzaklaştırdı.
4-2 oldu.
Temizledi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Hadi 5 mi?
Kaleye gönderdi. Güzel bir
5 mi yoksa 5 mi 3 mü? Ve 5.
şapka çıkar.
5-2. 6-2 oldu.
Gol geldi.
Ve korktu kaçtı. 6-2 maçı kazandık. İyi oyun diyoruz arkadaşa. Evet, şimdi gelelim sıradaki maçımıza. Bakalım bu kez kim çıkacak.
Her iki oyuncuya başarılar.
Evet, geri geldim. Az önce oyundan attı. Bir şeyler oldu saçma saçma. O yüzden çıktım. Şimdi bir daha giriyorum. Bakalım kim çıkacak. Abi öbür maç da gitti zaten. Kim geldi? Player bilmem ne. Son maç işte bir şeyler oldu saçma saçma.
Galibiyet parolası.
Oyundan attı.
Bakalım kim
O yüzden kestim ben orada.
Sürekli 90.
Evet, 1-0 oldu.
Çok hızlı geldi. İlk tercihi süper güç.
Buzdan hemen özel güç kullanıyor gol yiyince.
Bomba patladı ve bayıldı.
Hop. Ve 2-1 oldu.
İyi vurdu.
2'ye attı arkadaş. Bakalım 2 yiyecek mi? Ve 7 mi? Yemedi, 7. 2-2 oldu.
Kızgın kendi kalesine attı.
2-2 oldu. 3-2 olacak mı? Bence olacak. Hop. Hop. Ve 3-2.
Topa çekip kafa Büyüttü. Büyük kafa gol getirdi, gol.
Yine özel güçlü attı öyle. 3 tane gol attı. 3'ü de özel güçlü. 4 şut. Şimdi ateş ne kullanacak?
Hayatının en kolay golünü
At hadi at, içinde kalmasın.
Görünmezliği buldu sanki.
Yani görünmezliği bulunca gol olmuyor mu?
İki tarafta
Ve 5-4. Ne kaldı elinde?
Ateşli top geliyor.
Evet, 6-4. Bence çıkmalısın. Bu maçı sana vermem. 7-4.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hop. 8-4.
Ağlarını temizledi. 45 saniyeyi doldurdu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Attı lan.
90'a taktı.
Attı, 8-5 oldu.
Kafasıyla vurdu. Bu maç
Ne oldu? Oynamayı mı öğrendin? Ne yaptı bu?
Kafa vuruşu geldi.
Hop, bir aşırmadık.
İyi vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Aa, altından geçti top ya.
Gol attı. Üstten
8-6. Vallahi geliyor ha. 9-6.
Gol! Top dağlara taşlara gitti. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top adeta paylaşılamıyor.
Ah, alttan attı ya. Bu alttan atıyorları hiç sevmiyorum ya.
90'ı görüyor.
Bu maç benim, vermem hayatta. 10'a 7 oldu.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın bitimine 10 saniye kaldı.
11'e 7. Harika gidiyoruz.
Şansını kafayla denedi. Maç
Bastan attı. 11'e 8. 3 saniyede 3 gol atmam imkansız.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Hadi bir gol kaldı. Bir tane daha at. <laughs> 11'e 9'u bitti. İyi oyun.
Daha fazla
Ben hiç güç kullanmadım ama adam çatır çatır güçler kullandı bana. Evet, bir maç daha yapalım, ondan sonra kapatalım. 4 kaç tane maç yaptık? 4 tane maç yaptık. Değil mi? Yok, 4 tane değil. 6 tane maç. Bu 7. maç. 7 6 maçtan birini zaten kazanamazdık. Öyle biz çıktık.
İlk gol geldi.
Öbür maçta da
Öne geçip gol.
sağ olsun oyundan attı.
Topu 90'a
Oyundan attığı için kazanamadık.
Kafa süper gücü geldi.
Baba baba. Baba şimdi nasıl gol atacağım? Ve gol.
Bu kadar.
3-1 oldu.
Çift gol.
Al sana ters gol. 4-1 oldu. Hadi hadi hadi.
Kafayla şut çıkardı.
Ya, hep oyunun yüzünden kaybettik o iki maçı da.
Gol. İyi vurursa gol olur. Kafasıyla vurdu.
5-3 konuşayım derken gol yiyorum vardı. 6-3 oldu. İşte birini oyundan attı. Birinde zaten benden güçlüydü adam. Beni yenerdi zaten.
Doğru gönderiyor.
O yüzden ben çıkmıştım dediğim gibi. Diğer 4 maçı kazandık. Bu 5 maçı da, bu 5. maçı da kazanacağız zaten belli.
Her şey inanılmaz bir gol.
Yani bu maçı vermem sana.
Oyuncuların süper Hala beklemede.
Çok kasıyor oyun ya. Niye donuyor bu kadar anlamıyorum. Biraz şey olsa hani hiç kasmadan.
Maçı
Ya bu telefondan oynuyoruz diye mi? Yani bilgisayardan oynandığımı nasıl oynuyorum? Bilgisayardan denedim, Facebook'tan baktım. Beceremedim ben nasıl telefonu bilgisayarla bir daha kaydetmeyi.
rakibin gelmesini bekliyor.
Telefon daha iyi yani, boş verin.
O kadar kolay değil dedi. Mağlup oyuncu erken pes etti.
Evet.
Örümcek ağlarını
Oyuncu bot mu bu acaba?
Golü engelledi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sürekli zıplayarak
Attı. Gene alttan attı. 11'e 5 ama niye hala oynamaya ısrar ediyorlar anlamıyorum.
kafayla attı.
12'ye 5.
Gol kafayla. Güzel bir kafa vuruşu.
Evet, 13'e 5 oldu.
Kafa vuruşu geldi.
Bunu da attık. 14'e 5.
Gol arayacak. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Aman Allah'ım, gol!
15'e 5. 10 fark attık arada. Bundan maçı çevirecek arkadaş.
Yukarıdan gol peşinde.
Israrla oynamaya çalışıyor.
Gol, gol, gol! Ceza sahasına doğru.
Sıkılmadım yalnız. <laughs> 16'ya 5 yendik arkadaşı. Ama azmini takdir ettim yani. Çok azimli çocuk. Neyse, güzel oldu. Zaten şey bitmiş. Bu kadar. Bugün de videomuz böyle oldu. Ha, günlük görev bir şey olmuş. Ha, toplayalım şunu. Bugün bu kadar arkadaşlar. Yine farklı bir belki videoyla işte yine karşılaşırız. Yani yarın zaten puan etkinliği geliyor. <clears throat> Oyun oynarız. Neyse, iyi akşamlar diliyorum size. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.